Küçükyalı'da tren istasyonuna çok yakın bir balıkçıya geldim. Yani burası bu yakanın nezih balıkçılarından biri olarak bilinir. Ben de gelmiştim fakat daha sonra birkaç sene önce sahip değiştirmiş. Merak ettim bakalım eskiye göre ne gibi değişiklikler var. Önce çok teşekkür ederim bizi kabul ettiğinize.
Rica ederim efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizleri çok mutlu ettiniz teşrif ederek.
Sağ olun. Siz işletmeci misiniz?
Ben evet bizim bu restoranımızın işletmecisiyim. Bir de restoranımızın sahibi var. Onlara burada 5-6 arkadaşımızla destek oluyoruz. Birlikte işletiyoruz.
Epey yeşillik geldi. Önce bir konuşalım.
Tabii.
Bu bir tek hindiba şey.
Hı hı.
Bu herhalde turp otu değil mi?
Turpotu. Size yakın olan turpotu.
Turp otu. Turp otundan başlayayım ben.
Tabii ki.
Şu nedir?
Bu labada.
Labada onu bilmiyorum.
Yani labada biraz daha Ege bölgesinde olan bir ot ama ona paralel Marmara bölgesinde de aynı coğrafyaya yakın yerlerde bulunuyor. Dağ eteğinde değil de biraz daha kıyılarda kalan, kayalıklara yakın yerde kalan
Öyle mi? Labada.
labada otu. Biz bunları zeytinyağı, kaya tuzu, limon ve sarımsak sosuyla servis ediyoruz.
Turp otundan başlayayım. Onu yedim. Bir kere usta kıtır kıtır bırakmış. Bence o önemli. Çok güzel. Yani gerçekten otun lezzeti. Çünkü çok fazla haşladığınız zaman hepsi birbirine benziyor.
Hı hı.
Belki biraz daha ekşisi olabilir diye düşündüm bunun. Sarımsağı tam kıvamında, tuzu da kıvamında.
Hı hı.
Azıcık belki limon eklenebilir.
Tabii, tabii.
Bilmiyorum. Limon mu sirke mi kullanıp?
Bunda limon kullanıyoruz ama biz notlarımıza düşelim.
Belki birazcık, azıcık bize.
Bazen sos ayarında hata olabiliyor.
Belki bana gel şeyde. Şimdi bu ikinci labada.
Evet efendim.
Labada ilk kez yedim, çok hoşuma gitti. Yani turpudu ben çok severim. İkisi de çıtır çıtır. Labada daha bile çıtır çıtır diyeyim. Daha şey.
Labada daha natürel, daha taze kalıyor.
Öyle mi? Hindiba ben hep çok severim. Hafif acımsıdır hindiba. Fazla değil ama. Güzel. Bunda herhalde sirke kullanmış.
Evet, genelde üzüm sirkesi kullanıyoruz.
Lakerden iyi. Tuzu yerinde, kıvamında. Lakerde herhalde yapan birinden alıyorsunuz tabii.
Yok, biz lakerdeyi kendimiz yapıyoruz.
Hı.
Torik balığından bildiğiniz gibi.
Şimdi şu pazı sarmaya bakayım.
Tabii. Kuş üzümü, çam fıstığı, onunla birlikte levrek balığını fırınlıyoruz.
Evet. Hı.
Ekim, Eylül aylarında başlayıp Nisan ayına kadar bunu spesiyelimiz olarak servis ediyoruz.
Güzel çünkü o bol kuş üzümü fıstık levreğin, yani yetiştirme levreğin diyeyim, yavanlığını almış.
Hı hı. Beğenmenize çok sevindik.
Pazı da ince, lezzetli. Şu domates salatası çok güzel benziyor.
Evet, domates salatamız herkesin evde yapabileceği gibi düşünülen bir salata ama lezzeti tutturduğumuzda en talep edilen ürünümüz oldu. Sosu efendim daha çok zeytinyağı, limon, kaya tuzu ile birlikte bazen müşterilerimizin de talebine göre onları da kendilerine soruyoruz. Nar ekşisinin olmasını isteyenler var, olmasını istemeyenler oluyor artık daimi müşterilerimizden. Bazen de limon yerine sirkeyle, elma sirkesiyle servis ettiğimiz oluyor.
Ben buna nar ekşisi eklerim. Biraz daha tuz eklerim.
Tuz ek.
Güzel yapılmış. Tabii tek şey, yani şu anda domates mevsimi değil. Yani bu beni şey yapmadı, masaya yapıştırmadı. <laughs> Aman ne güzel diye.
Tabii.
Benim masaya yapıştıracak kadar güzel domatesleri ben Şile'den getirdim. Fakat çok fazlaydı. Bir kısmını Nurcan Hanım'a verdim. Programdan çok iyi tanınan. Ondan sonra pişman oldum. Keşke hepsini kendim alaydım dedim. Çünkü o kadar güzeldi o domatesler.
O zaman
Önce ben şu şeyi bir alayım. Daha da soğumadan küçük kalamarı.
tabii efendim.
Sosu ne?
Sosu zeytinyağı ve soya sosu ile birlikte marine edilmiş bir şekilde yanında ayrı servis ediyoruz müşterilerimizin tercihine göre. Bu küçük kalamar, baby kalamar dediğimiz
Güzel.
öncelikle alınıp bekletiliyor yoğrulduktan sonra. Ardından biz bunu şişe takıp ızgaraya atıyoruz ve çok kısa sürede 6-7 dakikada servis ediliyor.
Aklıma gelen bir şey mesela bunu karamelize soğan üstüne sunmak.
Hmm.
Şey soğan değil de, çiğ soğan değil de karamelize soğan üstüne sunmak.
Biz evet çiğ soğan yaptık ama bunu ekleyelim mutlaka.
Mesela karamelize soğan yurt dışında gördüğüm bir şey bu.
Çok daha
Yakışır. Nereden buldunuz küçük kalamarı? Taze.
bizim yine anlaşmalı olduğumuz balıkçı Ayvalık'tan getirtiyor.
Bravo. Bu bayağı hoş bir şey bu.
Yani Marmara değil, Ege mahsulü.
Ahtapota bakayım. Bu da tereyağında.
Evet, tereyağında.
Belli.
Ağırlığımız tereyağı %80'e yakın. Biraz da zeytinyağı o çözülmesi için ekletiyoruz. Ardından derisiyle birlikte herkesin de ağırlıklı olarak sevdiği gibi ızgara yapılıyor. Sonra tereyağı sosu ekleniyor.
Bir kere vantuzuyla pişirmeniz çok doğru hareket. Yani gerçekten şart.
Hı hı.
Çünkü lezzeti orada. Hep şeyi düşünüyorum ben. Şimdi bizde bunlar ikisi de güzel örnekleri. Mesela diyorum ki diyelim Galicia'da Patates var oluyor. Güzel ama çok kaliteli patates. Biliyorsunuz iyi patates çok zor bir şey.
Çok zor Türkiye'de hele.
Hele bizde. Üstüne ahtapot dilimleri, üstüne güzel kırmızı pul biber ve güzel zeytinyağı ve sarımsaklı bir sosla.
Pul biber.
Mesela bunu da dediğim gibi karamelize soğan üstüne oturtu düşünün. Yanına da belki ne bileyim küçük bir ama çok az kurutulmuş domates. Böyle küçük eklemelerle, sunumlarla bunlar dünya çapında yemekler haline getirilebilir. Bulduktan sonra böyle küçük şeyler. İşte onu nedense hani yurt dışında görüyorum, bizde görmüyorum.
Bir üst seviyeyi öğrenmiş oluyoruz sayenizde. Teşekkür ederiz. Temin edeceğiz bundan sonrasını.
Ama bunlar natürel güzel yani, ama onu yapmak için ustanın yurt dışına gitmesi, yani yapamazsınız.
Evet, bizler bilmiyoruz.
Yani şey yapmayın, şimdi doğruyu söyleyeyim, Türkiye'deki kurslarla olmaz. Çünkü yeterli değil.
Aynı kanaat.
Gerçekten yurt dışına gidip orada yiyip, görüp hatta eğitilmeleri biraz gerekiyor. O çok zor. Balıklara geçmeden bir fiyatları sorayım size. Önce 3 tane yeşillik vardı.
Tabii.
Onlar ne kadar?
Biz otlarımızı 10 liradan ücretlendirdik porsiyonu.
Porsiyon. Tamam. Şey ne kadar? Lakerda tanesi diyeyim.
Lakardanın tanesi 15 TL.
Tamam.
Az önce pazı sarmamız vardı, içi levrek olan.
Evet.
Onun tanesi 6 TL.
Tamam.
Talebe göre. Bizim
Kol. Bütün kol.
bütün kol 25 TL. Baby kalamarımız da porsiyonu 18 TL.
Porsiyon deniz 3 tanesi.
3 tane, 3 tane şiş olarak geliyor, 9 tane geliyor.
18 liraya.
Evet, 18 lira.
Evet, güzel. Şu karidesi bileneyim.
Tabii.
Şurada dursun. Beğendiğiyle yapmışsınız.
Beğendiğiyle yaptık. Kaşar var. Kimi zaman beşamel sosla da yapıyoruz.
Güzel. Şeyden iyi bence. İri donmuş jumbo ithal karides yerine daha lezzetli.
Hı hı.
Birazcık daha az pişse tercih ederim karidesi ben.
Tabii not edelim.
Fakat şeyi düşünüyorum. Patlıcan ne kadar yakışıyor karidese diye. Patlıcan ezmesi güzel bir şey. Aklıma bir şey geldi. Bunun yerine daha çok yakışacak <laughs> bence avokado.
Avokado. Ha, hiç denememiştik Vedat Bey.
Yenge çok yakışıyor. Avokado ezmesi. İçine yine biraz böyle biber falan olabilir yani biraz kişniş.
Hı hı. Kişnişle.
Bu da köfte.
Bu
Ya balık köfte, köfte mantı diye.
balık mantısı, balık köftesi olarak iki türlü söylüyoruz.
Hı hı.
Levrekten yapılıyor yine.
Hı.
E, Galeta unuyla yoğurduktan sonra tavada yapıyoruz. Tamamen mantı sosu, yoğurt, sarımsaklı yoğurt tercih ediyoruz. Üzerine tereyağı eritilmiş biçimde gezdiriyoruz.
Nane yakışmış. Balıkla yoğurdu çok yakıştıramıyorum açıkçası kendime ama kötü değil.
Onu çok iyi biliyorum. Genel algı da o yönde. Fakat biz hani bu genel algıda az önce konuştuğumuz gibi bazı ürünleri birbiriyle yabancı gelecek ürünlerin yan yana geldiğinde lezzetli olabileceğini düşünerek ürettik.
Dünya mutfağında bir fermante edilmiş süt ürünleri modern mutfaklarda kullanılıyor deniz ürünleriyle.
Hı hı.
Fakat bizdeki gibi böyle yoğurdu boca etmek değil.
Hı hı.
Mesela ne bileyim, peynirin kendi bir suyu vardır ya, ya da süt ağzı falan. Çok az miktarda belki ona laktik bir eleman ekliyorsunuz. Çok küçük miktarda belki adeta damla gibi kullanmak çok az miktarda olabilir. İkimiz de yiyelim bunu, kıyaslayalım. Çünkü çok taze gözüküyordu barbunlar.
Tabii ki
Birini ızgara, birini tava yaptırdık.
tava yaptırdık. Izgaramız zeytinyağı dokundurup hemen ızgara atıyoruz.
Hı hı.
Kendi yağında olmasının yanında öyle daha leziz olduğunu düşündük. Bakalım siz efendim nasıl bulacaksınız. Tava olanında beyaz una dokundurup hemen tavaya atıyoruz.
Tebrik ederim. Tava da başarılı yapılmış. Yağını çekmemiş.
Hı hı.
Doğru kısaltılmış. Şimdi bir tercihiniz var mı?
Ben ızgarayı daha çok tercih ediyorum.
Ben de ızgara diyeceğim. Bunu ne kadar veriyorsunuz barbunu?
Barbun bizde porsiyonda 3 tane oluyor.
Evet.
25 TL.
Evet, deneyelim kalkanı. Kömür ızgara mı yapıyorsunuz?
Evet, kömür ızgara.
Kömür şey var. Sonra da fırına koyuyorsunuz.
Sonra fırına koyuyoruz. O yüzden tandır kalkan olarak servis ediyoruz. İsim olarak onu verdik. Etrafındaki garnitür olarak tercih ettiğimiz yine roka, biber, kırmızı soğan ve patates.
Evet. Fena değil de tabii belki şu anda çok yağlı değil kalkan. Fakat bütün dostlarımın şu İspanya'nın Bask bölgesinde Elcano'ya bir lokanta var.
Hmm.
San Sebastian yakın Getaria'da. O Elcano'da bir kere kalkan yemelerini isterim. Onda yediğim kalkan gerçekten çok küçük kalkan olmasına rağmen yağlı, sulu ve jelatinli oluyor. Ben biraz o Yani o jelatini nasıl yapıyor bilemiyorum.
Dünyada da en meşhur zaten Bask bölgesinde yanılmıyorsam, değil mi?
Yani balıkta çok çok iyiler bence.
Çok iyiler.
Balıkta çok iyiler.
Biz Karadeniz'den temin ediyoruz.
Güzel salata.
Salatamız Ege salatası. Müşterimizin tercih ettiği bir salatadır.
Tabii.
Ege otları ağırlıklı ve kuru domates kattık.
Bir azıcık kuru sağlıklı ve güzel. Bu ne kadar? Fiyat kiloyla herhalde veriyorsunuz kargı.
Kiloyla değişiyor.
Değişiyor ama herhalde.
Hani kilosuna göre servisi ama ortalama örneğin bu gördüğümüz tabak 90 TL. Salatamız da 15 TL.
Peki bir de galiba tatlı deneme istiyoruz.
Evet, tatlı deneyeceğiz bir de.
Hadi onunla bitirelim. Onunla bitirelim. Bu da vanilya dondurmalı hurma tatlınız herhalde.
Evet, vanilya dondurmalı biraz çikolata sos ekliyoruz. Hurmayı küçük tercih ediyoruz.
Çok güzel.
Çekirdekleri çıkaralım, sonra soteleniyor tereyağında.
Çikolata da çok güzel.
Evet, çikolatayla iyi bir uyum oldu ikisinin.
Buna azıcık ne koyuyoruz biliyor musun? Limon kabuğu.
Limon kabuğu. O bizim soteleme evresinde mi yoksa serviste üstüne rende olarak mı dersiniz?
Soteleme evresinde daha çok.
Sote.
Yani biraz rahiyayı çıkarmak için.
Heh, tabii.
Ortaya çıkarmak için çok azıcık ama görünmeyecek. Yani portakal da olabilir. Böyle çok incik.
Portakal ya da limon.
Öyle bir şey. Böyle bir portakal, limon biraz şey ama çok hoş bir şey hurma.
Biraz şey düşünmüştük, dövme fındık ya da ceviz eklesek mi diye.
Güzel olabilir. Olur. Olur. Bir de pek balıkçılara alışılmamış bir şey.
Evet, genelde helva ile kapatmak nedense bir adet gibi gelir.
Bir tane alacağım. Ki çok ağır oluyor genellikle.
Ben de aynı kanaatteyim. Yenilen bütün her şey de unutuluyor. Geriye sadece mekandan çıkarken o kalıyor akılda. Ya bu son tatlıyı da yemeseydik diyorlar. Biz onun için biraz daha hafif müşterilerimizin kapatabileceği, akılda da iyi anılarla ayrılabileceği şekli düşündük.
Çok güzel. Hoş, hurmayla bitirmek. Mangalda hurmayla.
<laughs>
Güzel. Karamelize hurma gayet güzel.
Beğendiyseniz çok sevindik.
Beğendim. Bu ne kadar?
Bu da 18 lira efendim.
Peki Yiğit Bey, çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Onur duyduk teşriflerinizden ötürü.
Onur bana ait. Sağ olun.
Sağ olunuz.
Burası gerçekten düzgün bir balıkçı. Şimdi aşçıbaşı genel ortalamanın epey üzerinde pişiriyor. Doğru sıcaklığı yakalamış balıklarda ve fazla pişirmiyor ki bu çok önemli çünkü maalesef balıkçıların pek çoğu balığı çok fazla pişiriyorlar. Bazen de sofraya geldiğinde kızgın tavalarda pişmeye devam ediyor. Yani ağzıyla kuş tutuyor desem yalan söylemiş olurum. Hani belki benim çok üst düzeyde aradığım İsmail'den bahsettik falan, o kadar o sofistikasyon yok. Ama konseptleri Ve işi, tekniği doğru. Güzel malzemeler de var. Ülkemize özgü bazı lezzetler var. Mesela ot yemekleri gayet güzel. Çok taze ve diriydi otlar. Lakardayı ben çok beğendim. Mantı ve bana göre karides o kadar önemli değil ama buna karşılık ahtapot güzeldi. Minik kalamar çok güzeldi. Kalkanı şu anda biraz yağsız buldum. Öte yandan gerek tava gerek de ızgara barbun çok güzeldi. Tazeydi ve iyi pişmişti. İçi suluydu, tertemizdi. İkisi arasında hangisini tercih edersin dersen ızgara derim. Yani bu yakada benim favorilerim arasına girecek bir yer burası. Size farklı bir mutfak tanıtmak istiyorum. Özellikle sağlıklı ve düşük kalorili. <laughs> Bakalım lezzetli oluyor mu? Sağlıktan neyi kastediyoruz? Çünkü düşük kalori değil mi kastediyoruz ya da...
Sağlıktan bizim yapmaya çalıştığımız şey aslında düşük kalori değil, kaliteli kaloriyle insanları beslemek gün içinde. Bizim paketlerin ve burada servis ettiğimiz yemeklerimizin içinde maya, süt, süt ürünleri derken sadece doğal sütler, yani çiftlikten bize ulaşan manda sütü kullanıyoruz.
Çok güzel.
Onun dışında paketten çıkma hiçbir süt ürünü kullanmıyoruz. Süt, maya, şeker, beyaz un ve pişmiş yağ yok yemeklerimizin içinde.
Pişmiş yağ derken neyi kastediyorsunuz?
Aynen. Yani pişmiş ayçiçek yağı, pişmiş zeytinyağı, pişmiş mısır yağı, hiçbir pişmiş yağ ısıl işlem gördüğü için hem karaciğerinize yoruyor hem de yani zeytinyağının çiğ yenmesi gerektiğine inanıyoruz biz.
Pişmiş zaten kötü mü ki? Bir de sağlıklı mutfak daha çok özellikle hububatları çiğ yemeyi öneriyorlar, sebzelere, şeyde ona ne diyorsunuz?
Raw food diye geçiyor.
Evet.
Türkiye'de de yavaş yavaş yaygınlaşmaya başlanan bir şey aslında. Ama hani raw food yiyerek bir ömrün geçeceğine inanmadığımız için biz herkesin alışık olduğu yemeklerin daha sağlıklı versiyonlarıyla ilerlemeye çalışıyoruz.
Bu karışık tahıllı nar salatamız.
Tamam, ne gibi tahıllar var içinde?
İçinde 3 çeşit kinoa var. 2 çeşit mercimek var. Bir beligo mercimeği, bir de normal bizim yeşil mercimek. File badem ve nar var.
Bunu olağanüstü yapmak için aklımda iki şey var. Biraz daha aroma patlaması lazım bence. Yabancı bir zeytinyağıyla daha keskin, daha aromalı.
Keskinliği verecek.
Bir de belki daha fazla yeşillik kullanılabilir bunda. Yani daha fazla nane, reyhan, kişniş,
Aynen. Bu yulaf kepeğinden yapılan
bir flatbread gibi bir şey.
aynen biz buna lavaş pizza diyoruz. Üstünde hardal, avokado, kendi yapımız lor peyniri ve füme somon var.
Bu da bahsettiğiniz lor herhalde.
Evet, bu da manda sütünden yapılan lor peynirimiz.
Tuzsuz.
Aynen, üstüne kendimiz ekliyoruz tuzunu hafif.
Siz de bana gayet bir şeyle bakıyorsunuz, ne diyecek diye.
Aynen, tepkinizi verin.
<laughs> Ben de o zaman şey yapıyorum.
Ben evet.
Siz başka tarafa bakın.
Ben aynen rahatsız etmiyorum sizi.
Ben de çok beğenmediğimi söyleyebilirim o zaman. Sıra sıra şaka yapıyorum. Çok beğendim. Gerçekten güzel.
Kalbim.
<laughs> Ben de kötü hissediyorum kendimi <laughs> şimdi. Çünkü öyle bir durumda hissediyorum kendimi ama avokado bir kere balığa çok yakışıyor. Yani somona gayet yakışmış. O lezzet tuzsuz, altı da çıtır ve kesinlikle yağlı olması gerekmez. Çünkü yani pizzanın hamuru tabii yağlı bir hamur. Somonda zaten o yağ var.
Aynen. Birbirlerine dengeliyor.
Gayet güzel. Bence bir de bunu iki türlü yapıyorsunuz değil mi? Bir de füme etten yapıyorsunuz.
Evet ve füme etli versiyonu da yapıyoruz. Bunu da ara öğün olarak servis ediyoruz.
Avokado kalorili ama mesela bunun kalorisini biliyor musunuz siz ne kadar?
Evet, bunun kalorisi 395 kalori ama bu çok, aynen bir porsiyon ama çok kaliteli bir kalori.
Tümü.
Bu sizin midenize ağırlık yapacak ya da
Evet. Tam ben de midem ağırlık yapmayacak, sadece biz kilo alacağım.
kilo aldırmaz bunlar. Bize diyorlar ki ben 800 kaloriyim çünkü 1400 kalori bana kilo aldırır. Bize diyoruz ki siz
Günde 1400 kalori kilo aldırmaz.
aynen aldırmaz.
Kaybettirir. Biz günde 5-6 bin kalori alıyoruz herhalde çok kişi yani.
Kaybettirir. Siz alıyorsunuzdur büyük ihtimal deneye deneye.
Almıyorum.
Almıyorsunuzdur ya da. <laughs>
Yani şimdi tekrar söyleyeyim. Alan bir halim var mı 6000 kalori?
Yo yo hayır ama denediğiniz gün belki alıyorsunuzdur diye şey yaptım.
Çok kişi. Yok. O kadar diye alıyorum.
Yo, siz çok yani fit ve
Yani 2187 kalori alıyorum. Çok dikkat ediyorum o rakama.
gerçekten hesaplıyor musunuz?
Yok, şaka yaptım, hesaplamıyorum o kadar.
Pirinç unundan mı bu makarna? Dur.
Bu konjak diye bir bitki var. Japonya'da ve Çin'de yetişen.
Evet, konjak.
Konjak aynen ve onun lif oranı çok yüksek bir bitki. Bu vücudunuza girdiği an bağırsaklarınız lifi sindirmeye çalışırken hem metabolizmanız çalışıyor hem bağırsaklarınız için çok yararlı bir şey.
Güzel. Ciğerle mi yaptınız bunu?
Evet, bu ciğerli yaptık bunu.
Farklı ismi hazırlıyorsunuz.
Bunu bolognese yapıyoruz, domates soslu yapıyoruz. Çünkü aynen her istediğiniz her şekilde.
Her şeyle olabilir tabii. Bunda bol da ot kullanmışsınız. Güzel çiçekler de menekşe galiba süslemiş.
Bunda aynen.
Güzel dana ciğeri. Lezzetli. Özellikle ben durum buğdayından, yani sert buğday, durum buğdayı, irmik makarna çok seviyorum. Böyle nefis Gragnano dedikleri İtalyanların sert durum buğdayından güzel bir makarna düşünün. Ona da böyle kremalı, hakikaten ama güzel bir kremalı. Hatta böyle en fazla kalorisi olan mesela Devon İngilizlerin kremi var ya da şeyde evet yani böyle tam yağlı bir süt ve porcini mantarlı bir sos düşünün.
En yoğundan.
Porcini mantarını da zaten süte yatırıyorsunuz, kullanıyorsunuz.
Evet.
Güzel olmazmış.
<laughs> Çok güzel olurdu aynen.
Dolmayı biraz anlatın. Farkı nedir sosu dışında?
Bunu pirinç yerine biz bulgurla yapıyoruz. Pirinçte şeker olduğu için. Onun dışında da yağsız satır kıymasıyla yapıyoruz.
Acılı yapmışsınız.
Evet, biraz lezzet.
Ve eti iyi. Fakat ben burada biraz daha yağlı et lezzetli oluyor yani şey olsa.
Hı hı. Evet.
Etin siz neresinden yaptınız bunu?
Bunu dana kaburgadan yapıyoruz.
Yaprak ince, salamura, tokat mı bu?
Evet, Tokat'tan geliyor.
Bakın bunu ben bildim. Tuzlu değil. İyi bir salamura. Narince. Benim biberi de hoşuma gitti çünkü ama da güzel, acı olmayan hoş bir tat bıraktı. Ne tip biber?
Biber bize Toskana'dan geliyor tam halinde.
Isot mu?
Biz onu rende yapıp pul biber haline getiriyoruz.
Bravo.
Bu Hermes pirincinden yapılan risottomuz bizim.
Hermes pirinç hiç duymamıştım. Bakın duydum, hemen her pirinç duyduğumu sanıyordum. Hermes çağında olduğumuzu da biliyorum. Yani reklam, komünikasyon şey çağı, ticaret tanrısı Hermes ama Hermes pirincini bilmiyordum.
Evet.
Nedir Hermes?
Hermes pirinci İtalyanların bir pirinci. İtalya'da yetişen bir pirinç ve normal beyaz pirince göre şeker oranı 0 ve nişastası çok yüksek bir pirinç.
Hiç bilmiyorum.
Ondan risotto yapmaya uygun bir pirinç aslında. Çünkü bağlamanız için nişasta ya da tereyağı kullanmanıza gerek kalmıyor risotto yaparken.
Enteresan. Hiç. Ne güzel.
Aynen, biz de bunu mascarpone ya da parmesan yerine gene kendi kullandığımız lorla risotto yapıyoruz.
Et ne burada? Kaburga gibi.
Dana yana.
Yani <laughs> siz nasıl beğeniyor? Dana yana güzel, iyi pişmiş şey yapmış. Risotto.
Böyle bir sağlıklı yaşama yön verip risotto yiyebildiğinizi düşündüğünüzde güzel bir lezzet o.
Risotto atar.
Aynen.
Lapadan güzel o kesin.
Evet, yani canınız risotto çekti ama bozmak istemiyorsunuz. Bu da sağlıklı risotto oluyor.
<laughs> Çok güzel. Nikol Hanım, bu herhalde şu biber Toskana biberi mi oluyor?
Aynen, biraz önce bahsettiğim Toskana biberi. Bulguru organik tavuk suyuyla yapıyoruz. Biber salçası, arpacık soğanı ve antrikottan yapıyoruz güveci.
Etli güveç olarak önüme gelse bu bana hayal kırıklığı yaratır. Eti çıkarıp biraz daha sebze ekleyip bunu yaparsan harika bir sebze yemeği derim. Güzel de et suyuyla içinde ve peperoncini ile. Ama şu domatesin tadına bakın, patatesin tadına baktın, suyu geçmiş, çok nefis. Bence burada ete hiç gerek yok. Köftenin şey nedir? Sağlıklı yapan özel farkı?
Köfteyi beyaz kinoadan, yağsız gene dana kaburgadan.
Kinoa da kullanıyorsunuz.
Evet, içine kinoa da atıyoruz ve fıstık atıyoruz. Gene sağlıklı bir lezzet arttırıcı bir ürün olarak içine.
Fıstık köfte bizde çok var yani.
Aynen.
Hani fıstık kebap, fıstık köfte yapıyorlar.
Evet.
Kinoa farkı var.
Evet, kinoa farkı var.
Bir de lahana.
Bir de lahana.
Burada sağlıkla lezzet birleşmiş. Köftede yakaladık.
Yakaladık mı? <laughs> Çok seviyorum.
Uğraşmak lazım bu tip yemekleri.
<laughs> Aynen, hiçbir şey kolay değil.
Kolay değil çünkü yeni şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şey nasıl, fiyatlamayı nasıl yapıyorsunuz?
Bu yemekleri yemek için iki opsiyon sunuyoruz insanlara. Bir tanesi 12 kişi ve daha altı gelip bu odada yemek yemek ama rezervasyonlu bir şekilde ve yani buluşup arkadaş ortamında sağlıklı yemek yemek. Diğer opsiyon ise bizi arıyorsunuz. Boy, yaş, kilo ve sağlıklı beslenerek kilo kaybetmek veya sağlıklı beslenerek kilo korumak diye iki paketimizden birini seçip sabah sizin eve 5 öğün yemeğiniz kurye ile teslim ediliyor. 6.30 ile 9 arası. Aylık paket ücretimiz kurye dahil 2500 TL oluyor.
İzleyiciler öyle. Hı hı.
Günlük fiyatlarda ya da başka zaman aralıklarında isterlerse de fiyat değişiklik gösteriyor.
Bu maça benim çok sevdiğim, yani Japon toz çayı mı diyelim, yeşil toz hali.
Aynen, yeşil çayın toz hali.
Çok hoş bir şeydir. Batı'da bu çok moda. Bundan dondurmalar, muslar. Siz de ondan esinlendiniz herhalde, gördüm.
Evet. Aynen, biz de onun havasına girip biz de kendi düşük kalori tatlımızın maçalı versiyonu.
Nasıl yaptınız? Mus olarak mı yaptınız bunu?
Bunun içinde muz var.
Dondurma değil bu şey.
Ha yok, bu aynen, bu puding diyoruz biz buna yani.
Ha, puding.
Gayet hoş. Hurma da çok yakışmış. Gayet lezzetli. Muz, hurma. Matcha tabii tek başına biraz acımsı. Ama güzel bir tat. Çok hoş bir şey. Yani o çok iyi bir test.
O keskin.
Keskin, hafif acımsı, muz tatlı, hurma. Çok hoş bir tatlı yaratmışsınız.
Afiyet olsun.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederim Koray. Sağ olun. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir konsept yaratmışlar. Şimdi bu bir arayış halinde daha henüz burası. Yani ben yediğim yemeklerden bazılarını daha lezzetli buldum. Mesela o çıtır pizza yediğim, beğendim. Köfte güzeldi. Daha sonra lorlu olanın tadına baktım. Daha da güzel kara lahanayla. Bazılarını çok ilginç bulmadım. Yavan buldum biraz. Özellikle et güveci. Salata da güzel. Biraz daha yeşillik de olabilir. Ama yavaş yavaş bu tip bir mutfağın gelişmesi önemli çünkü bu tip bir mutfak geliştikçe işlenmemiş, işlem görmemiş ürünlere olan talep de artacaktır ve piyasaya daha iyi ürünler gelecektir. O açıdan burayı destekliyorum ve çok yeni bir yer. Daha nasıl geliştiklerini görmek istiyorum ama 12 kişilik bir grup toplamak lazım.